Ediyorum. Ee, şimdi tabii ki birçok hastalığı çözüme ulaştırdık. Ee, çok güzel sonuçlar aldık. Hepsini de raporlayıp sitemizde paylaşıyoruz. Ee, dediğiniz gibi bizler bu e, sistemle iyileştiğimiz için, çok fazla inandığımız için sisteme danışanlarımız bize çok güveniyorlar. Sağ olsunlar ve teslim oluyorlar. Ee, en son mesela iki gün önce e, diyabet hastası...
Çok sıkıntı bu.
E, evet, ilacını bıraktı.
Diyabet.
Doktorun iz, şey e, öner.
Tabii doktor kontrolü devam ediyor bu hastalıklarda mutlaka.
Evet, devam ediyor ama ilaç dursun dedi.
Şeker, şekeriniz efendim, şekeriniz regüle olursa tabii e,
İnsülin direnci vardı ve doktoru dedi ki bırak artık ilaç almıyorsun.
şeker ilacına ne gerek var? Artık ilaç gerekmiyor.
Gerekmiyor. Bir süre böyle deneyeceğiz çünkü çok değişmiş.
Olabilir. Olabilir.
Yani her şey değişmiş. Ee, tabii biz seanslara devam ediyoruz. Zihni ikna edene kadar, tamamen o şalteri indirene kadar zihin. Yani biz iyileşti, tamam ilaç bitti bırakalım dersek tekrar edebilir. Çünkü zihnin tam ikna olduğundan emin değiliz.
Hmm.
Bu mesela